Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam 7. Sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde 5. ünite konularından daire diliminin alanını öğreneceğiz. Dersimize başlayalım.
Daire diliminin alanı nasıl hesaplanıyor inceleyelim. Yandaki O merkezli R yarıçaplı dairede AOB açısının ölçüsü alfa ise mavi boyalı daire diliminin alanı buradaki bağıntı kullanılarak hesaplanır. Bizden istenilen şuradaki daire diliminin alanı, burası alfa derecelik bir açı. Yani bağıntı şu şekilde olacak. İlk önce dairenin alanı pi r kareden hesaplanıyordu. Pi r kare ile açı bölü 360'ı çarpacağız. Dairenin tamamı 360 derece olduğu için açıyı 360'a bölüp alanla çarparsak daire diliminin alanı hesaplanır arkadaşlar. Örneği inceleyelim. Yandaki L merkezi dairede KLN açısının ölçüsü 30 derecedir. L merkezi dairenin yarıçap uzunluğu 4 santim olduğuna göre yeşil daire diliminin alanını bulalım. P'yi de 3 alacağız. Bunu iki yoldan çözeceğiz arkadaşlar. Birinci yol alan bağıntısı. L merkezi dairede KLN açısının ölçüsü 30 dereceydi ve yarıçap uzunluğu da 4 santim. Ve bağıntı neydi? Açı bölü 360 çarpı pi r kare. Açı yerine 30, pi yerine 3, yarıçap yerine de 4 yazarsak 30 bölü 360 çarpı 3 çarpı 4'ün karesi oldu. 30 bölü 360'ı sadeleştirdiğimizde 1 bölü 12 gelir. 4'ün karesi 16, 3 ile çarptık 48. 1 bölü 12 ile 48'i çarptığımızda daire diliminin alanı 4 cm karedir. İkinci yolda ise doğru orantı kurarak soruyu çözebiliriz. Önce L merkezi dairenin, sonra yeşil daire diliminin alanını bulacağız. Dairenin alanı pi r kare bağıntısıyla bulunuyordu. Yarıçap uzunluğu 4 santimdi. 3 çarpı 4'ün karesi. 4'ün karesi 16, 3 ile çarptı 48 santimetre kare. Dairenin tamamı 360 dereceydi. Merkez açısının ölçüsü 360 derece olan dairenin alanı 48 santimetre kare ise merkez açısının ölçüsü 30 derece olan daire diliminin alanı kaç santimetre karedir diyoruz ve içler dışlar çarpımı yaptığımızda yine sadeleştirmeleri yaparsak daire diliminin alanı 4 santimetre kare bulunur arkadaşlar. Alıştırmalarla devam edelim. Aşağıdaki O merkezli boyalı daire dilimlerinin alanlarını bulunuz. Buradaki daire diliminin alanı, yani birinci soruyu birinci yoldan, ikinciyi de ikinci yoldan çözelim. Birinci yolda alan bağıntısı şu şekildeydi. Açı bölü 360 çarpı pi r kare. Yani daire diliminin alanını bu şekilde hesaplayacağız. Hemen bakalım. Burada boyalı daire diliminin merkez açısı 90 derece ve dairenin yarıçap uzunluğu 4 santim. Açı yerine 90 yazıyoruz. 90 bölü 360 çarpı pi yerine 3 yazdık. Yarıçap yerine de 4 yazıyoruz.
360 ile 90'ı sadeleştirelim. 360 90'ın 4 katı. Buradan sadeleştirirsek 1 bölü 4 geldi. 4'ün karesi 16, 3 ile çarptık 48. 1 bölü 4'te 48'i çarparsak yani 48'e 4'e bölüyoruz 12 ve bu daire diliminin alanı 12 santimetre karedir. İkinci soruyu ise ikinci yoldan çözelim. Yani orantı kurarak ilk önce dairenin tamamının alanını hesaplayalım. Alan pi r kare bağıntısıyla bulunuyordu ve yarıçap uzunluğu 6 birim olduğu için alan eşittir. Pi yerine 3 yazıyoruz. Yarıçap yerine 6. 3 çarpı 6'nın karesi 36. 36 ile 3'ü çarptık. 108 birim. Birim kare. Alanı 108 birim kare oldu. Bu şimdi merkez açısı 360 derece olan dairenin alanı 108 birim kare. Bizden ise istenilen 120 derecelik kısım. O zaman diyoruz ki merkez açısı 360 derece olan dairenin alanı 108 birim kare ise merkez açısı 120 derece olan daire diliminin alanı kaç birim karedir? Buradan doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yapılırsa 360 çarpı x eşittir 120 çarpı 108. X'i bulmak için her iki tarafı 360'a bölüyoruz ve sadeleştirmeleri yapalım. 360 120'nin 3 katı. Buradan 1 bölü 3 geldi. X eşittir 1 bölü 3 çarpı 108'dir. 108'i de 3'e böldüğümüzde x buradan 36 bulunur. Yani daire diliminin alanı 36 birim karedir. Şuraları düzeltelim. 36 birim kare. Evet, burasının alanı 36 birim karedir arkadaşlar. İkinci alıştırmayla devam edelim. Aşağıda alanları verilen boyalı daire dilimlerinin yarıçap uzunluklarını bulunuz. Bu sefer de alan verilmiş, yarıçap uzunluğu isteniliyor. Yarıçap uzunluğunu bilmediğimiz için R diyelim. Ve birinci yoldan çözecek olursak bağıntıyı hatırlayalım. Açı bölü 360 çarpı pi r kareydi. Ve alanı 6 santimetre kare. Buradaki merkez açı 45 derece. 45 bölü 360 çarpı pi yerine 3 yazdık. Yarıçapını bilmediğimiz için r kare yazıyoruz ve neye eşit? 6'ya. Sadeleştirmeleri yapalım. 360 45'in 8 katı. Buradan 1 bölü 8 geldi. 1 bölü 8 çarpı 3 çarpı r kare eşittir 6. Her iki tarafı 8 ile çarpalım ve buradaki 8'ler sadeleşir.
3r kare eşittir 6 çarpı 8 48 ise her iki tarafı 3'e bölüyoruz ve r kare 48 bölü 3'ten 16 eşittir. 16 da 4'ün karesi olduğu için r 4 santimetredir diyoruz arkadaşlar. Yani bu dairenin yarıçap uzunluğu 4 santimetredir. İkincide ise merkez açı 20 derece ve bu 20 derecelik daire diliminin alanı 24 birim kare. O zaman yarıçap uzunluğuna R birim dersek bunu da ikinci yoldan çözelim. Şimdi diyoruz ki 20 derecelik kısmın alanı 24 birim kare ise tamamı 360'tı. 360 derecelik kısmın alanı kaç birim karedir? İçler dışlar çarpımından 20 çarpı x eşittir 360 çarpı 24. Her iki tarafı 20'ye bölelim. X'i bulmak için x eşittir 360'ı 20'ye böldük 18. 18 ile 24'ü çarpacağız. Bunu da çarpmaya gerek yok. Aslında bunu şu şekilde bulabiliriz. 18 çarpı 24 birim kare diyelim. Çünkü sadeleştirme yapacağız yine. 18 çarpı 24 birim kare dairenin tamamının alanı. Dairenin alanı pi r kare bağıntısıyla bulunuyordu. O zaman pi yerine 3 yazalım. 18 çarpı 24 eşittir 3 çarpı r kare ise her iki tarafı 3'e bölelim. Ve r kare eşittir 18'in 3'e bölümü 6'dır. 6 ile 24'ü çarptığımızda buradan 144 gelir. 144 de 12'nin karesi olduğu için R de 12 birimdir diyoruz arkadaşlar. Ve bu dairenin yarıçap uzunluğu da 12 birime eşittir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde dairenin alanı nasıl hesaplanır ve daire diliminin alanı nasıl bulunur öğrendiğimize göre geri kalan soruları sizler de kolaylıkla çözebilirsiniz. Ve bu dersimizde 5. ünite konusu bitmiş oldu arkadaşlar. Geriye kalan soruları, kazanım değerlendirme testini, konu değerlendirme testini ve ünite değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam 7. Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki ünite konusunda görüşmek dileğiyle.